Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Dünya zevklerine bu kadar meraklıyken, her gün şarkı söylemeden, resim yapamadan, tiyatroya gitmeden, kumar oynamadan duramazken, geçici hayata böyle düşkünken, sonsuz hayatın sahibi olan Allah'ı en azından günde bir kez de olsa anmak gerektiğine inanıyorum ve ben öyle yapıyorum. Bu dünya geçici, bu zevkler geçici. Bir dost gibi davran bana, herkes bizi böyle bilsin. Bugün burada o bütün olanlar saklı gizli sürüp gitsin. Bir dost gibi davran bana,
Bir dost gibi davran bana, herkes bizi öyle bilsin.
herkes bizi öyle bilsin. Bugün burada bütün olanlar saklı, gizli, sürüp gitsin.
Bugün burada bütün olanlar saklı.